YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle satranç serimizin sekizinci bölümünü çekiyoruz. Evet, üç haftadır video göndermiyorum. Sınavlarım vardı. Zaten beni izleyen öğretmenlerim de bilirler, sınavlara yoğun olarak çalıştık. O yüzden bu aralar video yüklemeye fırsatım olmadı. Ama bundan sonra devam edeceğiz sınavlar olmadığı sürece. Ve bugün de eğer yapabilirsem yılbaşına özel iki video, yani iki bölüm çekmeyi düşünüyorum. Onu da akşam yollamayı hedefliyorum. İnşallah beceririz. Yılbaşı hakkında söylemem gereken bir şey var. iki bin yirmi üç gitti, iki bin yirmi dört geldi. Ve iki bin yirmi dördün bizim için güzel bir sene olabileceğini umuyorum. Hem kanalımız için hem bireysel olarak yaşamımız için güzel bir yıl olmasını diliyorum. Ve iki bin yirmi üçe görüşürüz. iki bin yirmi dörtte de merhaba diyorum. Hoş geldin diyorum. Ve hemen son videomun ve diğer videolarımın görüntülenme sayısına bakıyorum. Açalım kanalımızı. Açtık. Ve en sonki videom bayağı bir görüntülenme sayısına ulaşmış. Yani diğer videolarıma göre yirmi bir görüntülenme olmuş. Yükseltebileceğimizi umuyorum. Bu sefer hedef belirlemeyeceğim. Çünkü hedef belirlediğinizde ne yapmıyorsunuz? Ama çoğaltabileceğinizi düşünüyorum. Satranç dersi altı hala devam etmekte. Yani herhangi bir görüntülenme sayısı da azalmamış, artmamış. Ondan sonra en yüksek olan da üç yüzü geçen, üç yüz görüntülemeye geçen harita kitabımız. Ardından Kayıp Balina tanıtımımız. Hemen popülerlik seviyesine bakalım. Daha sonra ilk kitap tanıtımı, kitap yazarken dikkat etmemiz gerekenler, kedi olarak hayatım, satranç dersi yedi, birincisi, ikincisi, üç, beş, altı, dört diye gidiyor. Peki arkadaşlar, size bir şey sormak istiyorum. Bir dakika. Şunun sesini kapatacağım ve bir şey soracağım. Biraz bekliyoruz. Kaç beğeni var? Yani üç yüz dokuz görüntülenmeden neden bu kadar az beğeni var arkadaşlar? Bu beğeni sayılarını da artırabileceğimizi düşünüyorum, değil mi?
Umarım bunu tanıtabiliriz. Ama bunu, bunun beğenisini yükseltebiliriz ve hemen satranç dersi sekizinin konusunu söylüyorum. Çoban matı. Yani dört hamlede mat. Bu şu an benim de diğer satranç oyunlarında en çok kullandığı bir tür. dokuzuncu dersimizde de bu satranç, bu çoban matında konuşamadım. Çoban matında nasıl korunuruz? Bir rakip olarak nasıl korunuruz? Onu göstereceğim. onuncu dersimizde de notasyonu öğrettikten sonra artık yavaş yavaş oyun, gerçek oyunlara döneceğiz. Hedefimiz bu şekilde olacak. Hemen başlayalım. Bugün herhangi bir taş silme işlemi yapmayacağım. Çoban matı nedir arkadaşlar? Çoban matı piyon, vezir ve filin kullanıldığı ve dört hamlede şahı mat ettiği bir mat türüdür. Hemen başlayalım. Ne yapacağız? İlk adımımızda şahın önünde duran piyonu iki adım öne süreceğiz. Ardından karşı taraf bir hamle yapacak. Bu sefer acemiymiş gibi göstereceğim. Diğer bölümümüzde ustalaştıracağız. Bir, iki adım gitti. Daha sonrasında biz şu gördüğünüz beyaz karenin içindeki olan fil, asla bunu çıkartmıyorsunuz. Şunu. Beyaz karenin içinde olan fili dört adım, pardon üç adım, bir, iki, üç adım ilerletiyorsunuz. Daha sonra bu arkadaş bir hamle yapıyor. Biz ne yapıyoruz? İsterseniz bir, iki, bir dakika pardon. bir, iki, üç, dört adım gidersiniz. İsterseniz iki adım gidersiniz. Aynı yere ulaşacaksınız. Ama benim tercihim, yani şu an olarak benim tercihim iki adım gitmek. Niye? Çünkü eğer ki ben buraya getirirsem, bunu böyle buraya getirirsem, at diyecek ki, hmm diyecek. Bu demek ki bir çoban matı yapacak. O yüzden ne yapacak? Buraya sürecek ve ben çoban matımı yapamayacağım. O yüzden buraya koyarsak belki de fark etmeyebilir. Başka bir hamle yapalım. Filimizi oynatalım. Şimdi asıl hamlemize geliyoruz. Veziri öne süreceğim. Şahın çaprazına getireceğim. Ve şah mat yapıp oyunu bitireceğim.
Bitirdim. Bitti. Diyeceksiniz ki tamam ama fil burada ne işe yarıyor? Biz koruma dersimizde ne öğrendik? Taşları koruma, tehditten koruma. Ne öğrendik? Eğer ki ben o hizaya onun görevine başka bir taş koyarsam şah o taşı yiyemez. Nasıl yani? Bu şah bunu yerse fil onu tehdit edecek. Yani tehdit üstüne tehdit oluşacak. Ve bu şahın yapamayacağı bir durum. Kural dışı hamle olur. O yüzden biz filimizi buraya koyduk. Eğer ki ben filmi koymayı unutsaydım eğer şah kesinlikle veziri yiyebilirdi. Ve ben hem taş kaybına uğrayacaktım hem de uyguladığım plan suya düşecekti. Tamam. Devam edelim. Şimdi de siyahın gözünden bir yapalım bakalım. Hemen bu sefer taşlarımı siliyorum. Çok hızlı sildim bu sefer. Şimdi taşlarımızı dizelim. Ve piyonlarımızı diziyoruz. Ah, bunu sürekli hata yapıyorum. Ben de anlamadım ama sürekli hata yapıyorum. Şimdi bakalım siyah bu hamleleri nasıl yapacak? Çünkü ilk başta başlayamıyor. Hemen oynasın taşımız. Oynadım. Oraya oynamak istedim. Biz aynı hamleyi yapıyoruz. O bizi yiyor. Biz yani devam ediyoruz. Sonra başka bir taş bunu alıyor. Ben şimdi buraya götürürsem götüremem. Niye? Çünkü zaten bu beni burada tehdit edecek. Yani o beni yiyecek. Ben yine çoban matımı yapamayacağım. Taş kaybına uğrayacağım. Taş kaybına uğramamak için ben bunu buraya getireceğim.
Getirdim. Tamam. Şimdi aslında şöyle bir şey de düşünebilir. Hemen onu tehdit edeyim. Tehdit ediyor beni ama artık her şey için çok geç. Niye? Çünkü zaten ben şimdi hamle yapınca onun tehdidinin hiçbir anlamı kalmayacak. O yüzden ben de son hamlemi yapıştırıyorum. Şimdi buraya kaçacak, değil mi? O zaman ne yapıyoruz? Ben farklı bir yöntem uyguluyorum. Kusura bakmayın. Çünkü niye? Bu buradan kaçabilir. Kaçmasın diye bir daha yapacağız. Kaçmasını istemiyorum ben şu an. Çok zekiyiz ama değil mi? Nasıl da yani yanlış hamle gösterdim size. Hemen başlıyoruz. Bu sefer getirdi, getirdim, getirdim. Tamam, tamam. Bu oynasın, bu oynasın. Şimdi asıl hamlemize geri dönüyoruz. Az önceki piyonumdan çektim. Artık kaçamayacak. Ve ben de rahat rahat mat hamlemi yapacağım. Bu artık bütün oyunlarda sıkça kullanılan, benim de sıkça kullandığım, hatta açılışımı da bu mata göre yaptığım bir oyun türüdür, mat türüdür. O yüzden önemlidir. Taş kaybına uğramadan ve en kısa sürede mat yapmak için budur. Arkadaşlar bugün şu anki videomuzun sonuna geldik. İnşallah akşam videoyu yükleyebilirim ama yükleyemezsem yapacak bir şey yok. Yarın da bekleyebilirsiniz yani diye düşünüyorum. İki hafta beklediyseniz. O zaman görüşürüz diyorum. Öpüyorum.